Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şifreli kapıyı göstereceğim. Hemen başlayalım o zaman. Hiç hız kaybetmeden arkadaşlar. Şifreli kapı nasıl yapılır? O zaman hemen başlayalım. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada suyumuz var. Gördüğünüz gibi suyu bir keselim. Şu üstten göstereyim. Şurayı deleyim sizin için arkadaşlar. Tak. Tak. Bu kadar yeter. Arkadaşlar şifremiz şu. Buralara delikler açıyoruz. 1, 2, 3. Bunun şifresi 3, 2, 1, 2. Şimdi arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Şu kapının altını da kazayım. Hemen size anlatayım. Arkadaşlar şifreli kapımız şöyle olacak. Biz buradan suyu dökeceğiz. Daha sonra su burada tıkanacak. Şurada. Biz buraya, buranın şifresi 3, buranınki 2. Tamam mı? Biz buraya 3 tanesini koyuyoruz. 1, 2 ve 3. Buranınki de 2 idi. 1 ve 2. Daha sonra su oradan kurtuluyor ve buraya geliyor. Daha sonra da kapı otomatik açılıyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Öncelikle şifreyi istiyorsanız 5-2 yapın ama burada 5-2 olmaz. Çünkü hemen Bedrock'a ulaşıyoruz. Ben 3-2 yaptım. Buralara kazdıktan sonra arkadaşlar, daha sonra da kapının açılmasını istediğiniz yere kazacaksınız. Buraya Diamond Hoe diyor. Onunla tıklayıp bir şey ekeceksiniz ve onu büyüteceksiniz. Onun üstüne de arkadaşlar halıyı koyacaksınız. Koy lan. Onun üstüne de halıyı koyacağız. Onun üstüne de arkadaşlar sand'i koyacağız. Daha sonra bakayım şifreler hazırlamış mıyım? Hazırlanmış. Bunun üstüne şuraya arkadaşlar suyu dökeceğiz. Şifremiz kaçtı? 3 2 1 2 3. Buraya da 1 2 gitti. Bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kapımız açıldı. Yani kapıdan geçebildik. Gördüğünüz gibi şifreli kapı böyle yapılıyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar beni izlediğiniz için herkese teşekkürler. Hepinize hoşça kal. İyi dileklerimi sizlere iletiyorum. Bay bay.